Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün size yine bir mobil uygulamanın kullanımından ve detaylarından bahsedeceğim. Haydi videomuza başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Garanti Bankası'nın mobil uygulamasını inceleyeceğiz. Nasıl indiririz, nasıl üye oluruz, bunlara bakacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, öncelikle iOS kullanıyorsanız App Store üzerinden, Android kullanıyorsanız Play Store üzerinden uygulamayı indirebilirsiniz. Nasıl indiririz ona bir bakalım. Uygulamaya giriş yaptık. Garanti Cep Şubesi yazmamız yeterli. İlk çıkan uygulamaya bakıyoruz. Evet, bunu indiriyoruz öncelikle. Evet, uygulamamız indi. Açtık uygulamamızı. Böyle bir ekran geldi karşımıza. Bu ekranı bir inceleyelim. Sol üstte N yazısına baktığımız zaman buradan İngilizce çevirip tekrar TR'ye bastığımız zaman Türkçe'ye çevirebiliriz dilimizi. Müşteriyim, müşteri olmak istiyorum seçenekleri var. Biz müşteri olmak istiyorum seçeneğinden devam edeceğiz. Burada bildirimleri izin verip vermediğimizi soruyor. Devam diyoruz. Evet, burada Garanti BBVA'ya hoş geldiniz. Sizi daha iyi tanımlayabilmemiz için lütfen ilgilendiğiniz ürünleri seçin diyor. Buradan biz hangisi üzerinden üye olmak istiyorsak onu seçmeliyiz. Vadeli hesap, maaş müşterisi, kredi, kredi kartı, vadeli hesap, yatırım, üye işyeri ve diğer seçenekleri mevcut. Biz vadeli hesaptan devam edeceğiz. Kişisel verileri kabul ediyoruz. Bilgilendirmeyi okuduk, beyan ettik. Hemen başla diyorum. Burada dilediğiniz yerden kolayca müşterimiz olmak için aşağıdaki adımları izleyiniz diyor. Bilgileri girmemiz gerekiyor. Kimliğimizi tanıtıp en son da görüntülü görüşmemiz gerekiyor. Devam et diyorum. Burada kişisel verilerimizi dolduralım. Önce TC kimlik numarası, sonra doğum tarihimiz, sonra da cep telefonu numaramızı giriyoruz. Evet, devam diyoruz. Bir mobil SMS onay şifresi geliyor bize. Bunu da girdikten sonra tekrar devam diyoruz. Burada bize bir parola belirlememizi istiyor. Bunun sebebi benim zaten bir vadesiz hesabım olduğundan dolayı. Siz diğer işlemlere ne yapacaksınız? Bunlara bir değinelim.
SMS onay kodunu girdikten sonra kimlik bilgilerinizi doldurmanız gerekecek. Kimlik bilgilerini doldurduktan sonra sizinle Garanti Bankası'nın müşteri hizmetlerinden görüntülü görüşme talebi oluşturulacak. Bu görüntülü görüşmeyi gerçekleştirdikten sonra hesabınızı açmış olacaksınız. Size bir mobil şifre verilecek ve müşteri numarası verilecek. Bu müşteri numarasını TC kimlik numaranızı da girerek giriş yapabilirsiniz. Hazırsanız ana menüyü inceleyelim. Evet, uygulamaya bireyselden devam ediyorum. Burada TC kimlik numaramı giriyorum. Size verilen mobil şifreyi SMS'lerinizde görebilirsiniz. Buradan onları da girdikten sonra onaylıyorum. Güvenlik resmimizi daha önceden seçmiş oluyorsunuz zaten. Evet, bir mobil onay kodu geliyor tekrardan. Evet. Artık bize özel bir garanti mobil uygulaması var. Bu cihazdan eşleştirmemizi tamamladık. Tamam diyoruz ve karşımıza ana menü geliyor. Ana menüye şöyle bir göz atalım. Yukarı kısımda merhaba Adem, ben akıllı asistanınız Ugi. Size yardımcı olmak için buradayım diye bir seçenek mevcut. Ugi arkadaşlar, eğer bir işlemi bulamıyorsanız, takıldığınız bir yer olduğu zaman veya bir problemimiz olduğu zaman Ugi'den destek alarak hızlı bir şekilde çözüm bulabiliriz. Evet. Burada hesapların menüsünü görüyoruz. İlk karşımıza çıkan menüler para gönder, fatura öde, kredi limitini öğren seçenekleri. Alt kısımda da son hareket, hesap hareketlerine git menüsü mevcut. Evet, burada hesabımızı oluşturduk. Hesapların menüsüne bir göz atalım şöylece. Evet, size ait hesapları hesapların menüsünde görebilirsiniz. Burada hesap hareketlerini de inceleyebilirsiniz. Hesabınızın detaylarına da erişebilirsiniz. Bunu bir sonraki videoda detaylıca açıklayacağız. Evet, alt menüye baktığımızda başvurular menüsü yer alıyor, işlemler menüsü yer alıyor, durumum menüsü yer alıyor. Burada durumum menüsüne şöyle bir bakalım. Finansal ve ekolojik olarak durumunuzu görüntüleyebilirsiniz. Varlıklar, borçlar, gelirler, giderler, nakit akışı ve takvim seçenekleri mevcut. Alt kısımda finansal sağlık ipuçları ve planlar, harcama planına kontrollerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ana sayfada Seçenekler sağ üstte gördüğünüz gibi bildirim kutucuğu var. Burada uygulama beni takip etsin veya istemiyorsanız buradan tekrar işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, burada hikayeler seçenekleri mevcut. Buradan Garanti BBVA'nın hikayelerini izleyebilirsiniz. Bildirimlerde hesabınıza daha önce cihaz eşleştirmesi yapıldığını gösteriyor. Mesela bana sizde hangi bildirim geldiyse buradan takip edebilirsiniz. Size özel teklifleri buradan görüntüleyebilirsiniz. Sağ üstte bir kutucuk daha yer alıyor bildirimler sekmesinin içinde. Burada kampanyaları gösteriyor. Burada size ait veya genel kampanyaların hepsini görüntüleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle Garanti Mobil uygulamasını nasıl indiririz, nasıl hesap oluştururuz ve diğer işlemleri kısaca işledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Mobil uygulama videoları kanalını izlediniz. Ben Eyüp Esen. Bu kanalda birçok mobil uygulamaya ait detaylı kullanım bilgileri sunuyorum. Ayrıca birçok mobil uygulamanın tanıtımını, kullanımını, karşılaştırmasını yapıyorum. Kanalda dilediğiniz kategoride birçok mobil uygulamayı bulabilirsiniz. Sonuna kadar izlediyseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Like yapıp videomuzu kapatalım.